Herkese merhabalar. Bugün Silivri'deki Encander Hayvan Derneği'ni ziyarete geldik. Aslı Tarcan Tıp Merkezi olarak hep birlikte siz can dostlarımızı ziyaret edeceğiz. Hadi bakalım, takip edin bizi. Bakalım bugün neler bekleyecek bizi. Merhaba. Nasıl, hoş bulduk. Nasılsınız? Memnun oldum.
Merhabalar. Ee, aynen burayı ben şöyle, ben iki bin on yılında ilk felçliği alıp bundan sonra ona bakmaya başladım.
Siz mi kurdunuz buraları? Nasıl bir karar verdiniz? Hı hı.
Ve onu yürüttükten sonra koyacak bir yer, alan yok.
Evet, doğru.
Türkiye'de genelde ya uyutuluyor ya da barınaklarda mahvoluyorlar.
Doğru, doğru.
iki bin on beş yılında da baktım hani hay-, felçli kurtarıyorum, işte ayağa kaldırıyoruz, yürütüyoruz, ameliyat yaptırıyoruz ama pansiyonlar da hem bizim için fazla maliyetli hem de sayı giderek arttı hem de felçlinin bakımı yedi yirmi dört yapılması gerekiyor.
Evet. Doğru.
Öyle olunca böyle bir yeri kiraladım. yetmiş köpekle başladık.
Hı hı.
Şimdi sayımız dört yüzü geçti.
Oo, süper. Peki o köpekler nereden geliyor?
Ee,
Mesela hani dışarıda kalan mı?
Türkiye'nin her yerinden.
Yoksa böyle bir şey mi geliyor? Burada bir köpek var, alır mısınız gibi.
Şöyle söyleyeyim, on yıldır felçliler konusunda ciddi bir çalışmam var.
Hı hı.
Yüzden fazla felçli yürüt-, yürüttük. Ee, belki de bine yakın felçli vakası gördük. Öyle olunca Türkiye genelinde açıkçası böyle bir yer de yok.
Bilinirlik artıyor, değil mi?
Burası Türkiye'nin ilk özel geçici bakım evi. iki bin on sekizde Ocak ayında dernekleştik.
Hı hı.
Ee, o yüzden de yeni biliniyoruz aslında. Yani geçmişimiz daha çok böyle bireysel, kendi imkanlarımızı hiç bağış almadan, hiçbir kimseden destek almadan olduğu için çok az biliniyoruz ve tabii doğal olarak yeni yeni sizler gibi tanınıyoruz.
He. Evet. Doğru.
Sa-, sizler sayesinde de tanınıyoruz. Ee,
Peki neden felç kalıyor onlar? Ne oluyor?
son yıllarda çok ciddi silahlı.
Ya.
Evet, çok ciddi söylüyorum. Geçici bakım evi olduğumuz için biz rapor tutuyoruz. Belediyeye de sunuyoruz bunları. Saçmayla vurulmuş, şiddet görmüş.
Allah.
E, açıkçası bir tane vakamız var. Cinsel istismar adli vakadır.
Ay.
Maalesef adli vaka. Yani altı tamamen dolu olduğu için bunu söylüyorum ve çok rahatsız, iki bacağı da kırılmış durumda.
Sizde var mı peki yani yenisini alamayız ya da doluyuz?
A-, artık, artık alamıyoruz. Ya o kadar çok, bir de bizde şöyle söyleyeyim, sadece felç değil, gençlik denen bir hastalık var köpeklerde.
He. Evet. Hı.
Ölümcüldür.
Hı hı.
Ee, yaşlarda çok az görülür ama yani aşıları yapılmayan işte, e, kö-, e, yavrularda çok sık görülür ve ciddi ölümlerle, işte tiklerle, yemek yememekle, felçle sonlanır. Çok ağır bir hastalıktır. O konuda çok iyiyiz. O yüzden Türkiye genelinde de, e, altmış beşe yakın o köpeklerden aldık. Bunun yirmi sekiz tanesi felçliydi. Onu ayağa kaldırdık.
Hı.
Ama arazlara kalıyor. F I P denen bir, e, hastalık var kedilerde.
Hı.
Ölümcüldür. Bilir misiniz bilmiyorum. Hayvanın tedavisi şu anda yeni bir tedavi var. E, iki bin on dokuzdan beri süre gelen ama çok pahalı.
Hı.
Bir kediye maliyeti yirmi beş bin lira.
Oo.
Herkes bunu karşılayamaz. yirmi sekiz tane de F I P'li kedimiz var. E, yaşatmak zordur. Yani bir ay Veya üç ay yaşar ama biz iki buçuk yıla çıkarttıklarımız da oldu.
Tabii. Ne güzel.
İnsan eline ihtiyaç duyan, yani aynen bebek gibi, yani yemek yemesi için bakımı ve doğal olarak takibi gereken, e, genelde yüzde seksen beşi burada felç, hasta veya kanser.
Ya, değil mi? Bebek gibi aslında. Ha, bebek gibi. Tabii, tabii.
Bu e, örneğin Müge Anlı'ya bile çıkmış bir e, hayvanseverin köpeği.
Hı hı.
Kendisi katledildi sahibi.
Ya.
Evet, Müge Anlı'da bile o, onun takibi yapıldı. Hayvan yarı felçli.
Ay.
Şimdi kalkmıyor ama yürüyor bir şekilde. Gel aşkım, gel bebeğim, gel.
Geliyor, geliyor.
Ama o kadar dövülmüş ki insanlardan çok korkuyor.
Ay.
Çok korkuyor insanlardan. Şöyle elinizi kaldırdığınızda gördünüz yani ve dört yıldır bizde. Biz burada hani onu ilk önce...
Aşamamış o psikolojiyi hala.
Evet, içeride baktık. Eda,
Tatlısın sen. Gözlerin ne kadar güzel senin.
bu çocuğumuz ise adı yakışıklı, çok özel bir çocuk.
Evet, çok.
Ee, şöyle
Karizmatik ve haylaz bir tipi var.
jandarma karakolunda bakılıyormuş ve dolaşmaya çıkmış ve vurulmuş.
Ha.
beş altı gün sonra geldiğinde felçli olarak sürünerek gelmiş. Yarı, yarı felç diyelim, bir bacağını kullanıyor, bir bacağını kullanamıyor.
Tamam.
Gel, gel. Annem.
Tamam, sakin ol dostum.
Bu, bu da Dali. Bir ay bir klinikte kalmış.
Hırslı bir şey.
Evet, hırslı, tam e, altı ay, altı yıldır bizde.
Baksana. Duruş bozukluğu var değil mi?
Tabii tabii.
Ay canım.
Çünkü geldiğinde ayakları kilitlenmişti.
Ay.
Ama inat etti. Bayağı bir, o zamanlar bu kadar agresif değildi tabii şimdi. Bayağı uğraştık kendisiyle. Bu kadar ayağa kaldırdık. altı yıldır bizimle. Bu hariç buradaki hepsi felçten kalkma.
Vay be.
Evet, Erzurum yoldaşları bunlar. Erzurum'dan geldiler. İkisi de ameliyat olup kalktılar. Ateş, oğlum, oğlum, oğlum.
Hepsinin adını biliyorsunuz.
Tabii tabii. Bunun adı da maalesef Boklu. Çünkü yanlış dikmişler bağırsaklarını. E, kakasını yaparken çok ağlıyor.
Tabii.
Evet. Arkadakiler hepsi gerçekten felçli.
He.
Bayram, tamam annem işte.
Bayram.
Gel gel.
Bayram.
Bayram e, vaktinde üç yıl önce kalp kurduydu. Bildiğiniz kalbinde kurt oluyor.
Hı hı. Kalp.
Evet evet, kalbinde kurt.
Kalbimde.
Özel, tabii tabii özel tedaviyle kurtardık.
Ya. Evet.
Evet anneciğim, annem.
Ay canım. <laughs>
Çok seviyorum. Evet, seni çok seviyorum. Evet, herkes seni çok seviyor anneciğim.
Ay.
Herkes seni çok seviyor. Gel bir asaletini görsünler. <laughs> Geldiğinde yürüyemiyordu. Yatalı, ya, tabii yaraları vardı.
Ya.
Sahibi bakamıyorum ben bu çocuğa diye hayvan yarı koma olarak geldi bize açlıktan. Hiç tüy yoktu, dişi düşmüştü Bartın'da, Bartın bir köyünde, zaten yarasından da belli. Ben bu hayvanı artık vuracağım. Gerçekten. Ee, yarı komada hemen gece yarısı aracı gönderdik nakli. O zaman pandemi hala. Aracı gönderdik, kliniğe soktuk. yedi yirmi dört olan bir kliniğe. Kansızdı, kan nakli oldu. Yine bir Alman kurdu. İşte herkesin işte isteyerek baktığı ama ne zaman hastalandılar, ne zaman felç oldular, ne zaman...
Ya. Kapıya koydular.
Evet, bu da felçten kalkma. Buraya aldığımız hayvanları nasıl herkes evine alıp bak, bakar, öyle bakmak zorundayız.
Evet.
Çünkü e, biz barınak değiliz. Biz onlara ev olmaya çalışıyoruz.
Gönül ver.
Buradakiler de felçten kalkma. Bunlar hepsi e, şeydi. Gençlik, hiçbir arazları kalmadı. Bu çocuk Antalya'da beş ay önce felçti ve orada tedavisini yaptırıp buraya getirdik. Felçten kaldırdık. Annem, bebeğim. Gel F on altı tırmanıyor.
Tırmanıyor mu?
O yüzden böyle kapalı. Evet annem, evet annem. Evet annem, evet aşkım, evet annem. Ben seni çok seviyorum.
F on altı.
F on altı çünkü her tarafından atlıyordu. Biz de ona F on altı dedik. Adı Baltacı. Neden Baltacı? Bayağı yukarılarda, Kars'ın yukarılarında bir köyde bu dövüş köpeği.
He.
Evet, bakın şimdi göstereceğim. Arkadaki çöküklüğü görüyor musunuz? Şuradan bakın.
Evet gördüm.
Orayı baltayla vuruyorlar ki bu hayvan dövüştürülmesin diye. Ve ciddi bir yani yarayla geldi. <laughs> Çok tatlısınız.
Sevilmek mi istiyorsun sen ya?
Çok tatlısın sen anne.
Sevmiyorlar mı seni? Cefakar bir halin var bakışlarından, değil mi? Cefakarmış gibisin ya, vallahi ya. Ben böyle hikayeleri duyunca insanlardan vallahi soğur oldum ya.
Hani şimdi ben açıkçası bu konularla bu kadar ilgilenmeden e, biz inanmıyordum.
Gerçekten insanlardan soğur oldum.
İnsanların bu, yani gerçekten inanmıyordum.
Yani bir insan neden kötü olmak için bu kadar uğraşır? Yani neden zulüm isteyip de neden vurursun bir konuşmayan sana ne zararı olabilir?
Bilmiyorum, bakın ben e, bir tane bir tane
O sessiz, o, e, sessiz canlar var ya, isteyemiyor, susadım diyemiyor, acıktım diyemiyor, buram ağrıyor diyemiyor. Kimsenin istemediği sokağa bıraktı, artık bakamıyorum öldüreceğim deyip ittikleri canlar burada ve pırıl pırıl her yer. Yani bu kadar olur.